Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte güzel bir çorba tarifi paylaşacağım. Hemen başlıyorum. Öncelikle çorbamıza giren soğanlarımı ve patateslerimi önceden yıkadım. Kabuklarını soydum ve şimdi küçük küçük bu şekilde küp küp doğruyoruz. Ben iki küçük boy soğanım vardı, onu kullandım. Dilerseniz siz bir orta boy soğan kullanabilirsiniz. Evet, soğanlarımı doğradım. Şimdi yıkamış olduğum ve soymuş olduğum patateslerimi doğruyorum. Bu şekilde ince küp küp doğruyoruz arkadaşlar. Bu yemeği özellikle bol soğanlı ve patatesli yapmanızı tavsiye ediyorum. İnanılmaz yakışıyor. Evet, şimdi benim yarım lahanam vardı dolmadan arta kalan. Onu kullanıyorum. Bu şekilde dörde böldükten sonra lahanayı ince ince doğruyorum bu şekilde. Bu çorba bizim yöresel çorbamız olur. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben bunu dedemden öğrenmiştim. Rahmetli dedem ve bu çorbayı haftada 2 kere mutlaka yapardı. Özellikle sarmadan arta kalan kalın damarlı yaprakları kullanırdı. Size de aynı şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Hem bu anlamda da kalmış olan lahanalarımızı değerlendirmiş oluruz. İsrafı önlemiş oluruz. Evet arkadaşlar, burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Evet, sebzelerimizi doğradık. Şimdi çorbamızı yapmaya geçiyoruz. Bunun için tenceremi ocağıma aldım ve yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Daha sonra doğramış olduğum soğanları ilave ediyorum. Soğanları bu şekilde pembeleşinceye kadar bu şekilde kavuruyoruz. Ocağımın altı yüksek ateşte bu arada. Evet, soğanlarımı kavurdum. Şimdi doğramış olduğum patateslerimi ilave ediyorum. Ve patatesleri de aynı şekilde kavurmaya devam edeceğim. Özellikle şunu söylüyorum arkadaşlar, bu tarz yemek ve çorbalar yaparken su eklemeden önce içine girecek olan malzemeyi iyice kavurmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde gerçekten çok lezzetli oluyor. Evet, patatesleri kavurdum. Şimdi salçamı ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı domates salçası. Sebzelerle birlikte salçayı güzelce bu şekilde kavuruyorum. Yarım yemek kaşığı biber salçası. Evet, domates ve biber salçamı aynı anda kavurmamamdaki sebep domates salçam benim biraz ekşiydi. O yüzden biraz önceden kavrulmak istedim. Biber salçam da tam tersi güzel kavrulmuş bir salçaydı. Onu fazla kavurmak istemediğim için bu şekilde yaptım. Biber salçasını da ilave ettikten sonra yıkamış olduğum lahanalarımı ilave ediyorum. Evet, lahanaları da aynı şekilde kavuruyoruz. Yaklaşık 1 dakika kavurmanızı tavsiye ediyorum.
Evet, gördüğünüz gibi lahanalarımı kavurdum. Şimdi kaynamış olan suyumu ilave ediyorum. Lahanaların üzerine geçecek kadar su dolduruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kaşık gayet güzel, rahatlıkla karıştırıyorum yemeğimi. Bu şekilde suyunun bu şekilde olması yeterli olacaktır. Evet, bu aşamada yıkamış olduğum yarım çay bardağı bulgurumu ilave ediyorum. İri bulgur kullandım. Yani pilavlık bulgur kullanıyorum arkadaşlar. Gerçekten besin değeri çok yüksek bir çorba. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok da lezzetli oluyor. Evet, şimdi çorbamızı tatlandırmaya geçiyoruz. Şimdi bir tatlı kaşığı pul biberi ve bu çorbanın olmazsa olmazı lahanaya en çok yakışan 1,5 tatlı kaşığı reyhan, kuru reyhan ve yarım yemek kaşığı da tuz ilave ediyorum. Evet, baharatlarımı katıp karıştırdıktan sonra çorbamın kapağını kapatıyorum ve ocağımın altını kısık ayara alıp pişiriyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çorbam bu şekilde oldu. Gerçekten çok lezzetli ve çok şifalı bir çorba. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunu bu şekilde yapın ve sevdiklerinizle paylaşın. İnanılmaz güzel oluyor. Biz çok seviyoruz ailecek. Bizim yöresel çorbamız. Biz buna lahana çorbası diyoruz. Şimdi hemen sizin için tadına bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Harika. Acılı acılı. Ay çok güzel oldu valla. Bunu acılı acılı böyle yanında da bir turşu açacaksın. Turşuyla birlikte nefis olur bu. Gerçekten çok güzel bir çorba. Yani böyle hiçbir şekilde sıkılmadan bunu iki tabak yersiniz. Kesinlikle. Evet arkadaşlar, bugün de sizinle birlikte böyle yöresel çorbamızın tarifini vermek istedim. Bir sonraki yeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.